Evet değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugünkü durağımız Zonguldak köyleri ile Karadeniz Ereğli köylerinin sınır noktası olan Belevrek köyü ile Saka Mahallesi'nin Dedelen bölgesinden İsmail Güngör kardeşimle sizlerle beraberiz. Bugün Dedelen bölgesinde güzel bir doğa, güzel bir atmosferin içinde sizlere burayı aktarmaya çalışacağız. Kanalımızı izlerken abone olmayı, yorum bölümüne yorum yazmayı, öneri ve isteklerinizi yazmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Evet, Dedelen bölgesinden Karadeniz Ereğli ile Zonguldak köylerinin sınır noktasından sizlere güzel bir yayın yapmaya, güzel bir çekim yapmaya çalışacağız. Tabii drone'da biraz amatörüz, yeni yeni alışmaya çalışıyoruz. Hani e, bu işi biraz kavradık, çözmeye çalışıyoruz. İşte karşıda gördüğümüz Ereğli'nin ve Kozlu'nun köyleri, işte Ense, Boğma, Manaşlar, Ayvatlar, Belevrek, Hasanlar, Düzpelit ve Hasbelere kadar görünen, hatta yani Sivriler ve devamında Dağlıca'nın tepelerine kadar görünen noktaları Dedelen bölgesi denilen noktadan görebilirsiniz. Geçen buradan bir yayın yapmıştım çöplerle ilgili. Lütfen böyle bir doğayı, gördüğünüz böyle bir doğayı temiz tutalım. Bizden sonraki geleceklere ve bir sonraki gittiğimizde o düzene, o tertibe lütfen uymuş olalım. Evet. Saka Mahallesi'nin hemen arka kısmında bulunan Belevrek, Hasanlar ve e, genel adıyla Ayvatlar, Zonguldak Ayvatlar Çevre Köyleri. Evet, Zonguldak Ayvatlar Çevre Köylerinde hangi köyler var? Aklımıza geldiği kadar sayalım. İşte Manaşlar, Ense, Boğma, Hasanlar, Belevrek gibi aklımıza gelmeyen birçok köyler var. Şimdi yayın esnasında insan böyle hazırlık yaparken unutuyor ama dediğimiz gibi yani e, Saraaycık ve benzeri çok çok gerçekten çok köyler var Ayvatların e, çevre noktasında. Ayvatlar Beycuma ve Karaman üzerinden Zonguldak'a, Ayvatlar, Sivriler Araştırma Hastanesi üzerinden tekrar Zonguldak'a, Ayvatlar, Sivriler, Akkaya, Köristan yani yeni adıyla Dağlıca, Süleyman Beyler, Subaşı, Karadeniz Ereğli'ye, Ayvatlar, Düzpelit ve oradan tekrar Ereğli'ye, Ayvatlar, Saka Mahallesi, Armutçuma üzerinden Devre'ye gidebileceğiniz tam merkezi bir konumda. Onun içinde işte e, buraya Zonguldak Ayvatlar çevre köyleri olarak hitap edilmekte. Cumartesi günleri de Ayvatlar'ın pazarı yapılmaktadır. İnşallah bir sonraki çekimlerimizde Ayvatlar bölgesini de sizlere aktarmaya çalışırız. Ay Ayvatlar'ın merkezini de sizlere aktarmaya çalışırız. Bir e, cumartesi pazarında da inşallah oralarda oluruz. Şimdi gördüğümüz noktada Düzpelit, Hasbeyler, Ense'nin işte bir bölümü, yani e, Gümeli'nin dağlarına kadar, yani Alaplı'nın dağlarına kadar, Ereğli'nin tam zirvelerine kadar görebildiğiniz bir yer. Bunun bir üst kısmına çıktığınızda e, daha çok e, çevreyi görebilirsiniz. İnşallah bir sonraki çekimimizi o tepeden yapmayı düşünüyoruz ama tabii bu mevsim e, böyle zamanda çekim için uygun bir zaman değil. Çünkü renkler uyuşmuyor, güneş ters oluyor. Yani e, buğulu ve sisli bir hava gibi oluyor, dumanlı bir hava gibi oluyor. İnşallah bir sonraki çekimimizi dediğimiz gibi işte sonbahar ya da e, Nisan Mayıs aylarında yaparsak bu çekimler daha net ve daha güzel oluyor. Yani görüntü daha güzel oluyor. Hem de yaptığınız işten keyif alıyorsunuz. İnanın böyle doğayı gezdikçe, gördükçe hem güzel arazi yapısını hem bilmediğimiz, görmediğimiz köyleri görmüş oluyoruz. İnsanlarla tanışıyoruz, dost oluyoruz. Böyle şeyler güzel. Yani e, sizi birçok kötülüklerden uzaklaştıran e, bir duygu doğa. Çünkü siz doğaya neyi sunarsanız o size gerçekten e, istediğinizi veriyor. Hakikaten doğada olmak, doğada yaşamak gerçekten çok güzel. Dediğimiz gibi hani Ayvatlar çevre köylerini bugün objektiflerimizi almaya çalıştık. İnşallah bundan sonraki süreçte de tüm köylerimizi sizlere aktarmaya, sizlerle beraber olmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar bölgemizin güzelliklerini sizlere yansıtmaya çalışacağız. Yol güzergahlarını, alternatiflerini anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi Armutçuma merkezden Ayvatlar e, yaklaşık dokuz on kilometre civarında bir şey. Yani e, Armutçuma, Ayvatlar, Sivriler Araştırma Hastanesi yaklaşık otuz otuz beş kilometre civarında. Yani bizim için yakın bir yol, yani alternatif bir yol. Düzpelit köyünden de keza aynı. Yani e, Düzpelit, Ense ve Ayvatlar üzerinden Sivriler direkt araştırma hastanesine gidebiliyorsunuz. Yine Ayvatlar üzerinden Beycuma cezaevine gidebiliyorsunuz. İşte dediğimiz gibi çok alternatif olan bir güzergahlarda yaşıyoruz. Tabii bizim tek farklı olan şeyimiz nedir? Bizim arazi yapımız ve doğamız e, biraz farklı. Engebeli e, çok acayip bir arazimiz var. Kimi yerlere düz ve tarım elverişli, kimi yerlerde e, orman elverişli ama Karadeniz'in tipik özelliği bu. Biz doğamızı ve güzelliğimizi seviyoruz. Evlerimizi ona göre yerleştirmişiz. Yerleşim düzenimiz ona göre. Gerçekten güzel bir atmosfer dediğimiz gibi. Yani köylerimiz öyle bir yerleşmiş. Yani köylerimizde e, su sıkıntısı yok denecek kadar az. Çünkü e, herkes kendi imkanlarıyla ya da köyün imece usulüyle sular getirilmiş. Her köyde su var, çeşmeleri var. E, güzel. Eski e, dönem gibi değil. Köylerimiz biraz daha e, gelişmiş ama köylerimizde gelişmenin yanında ne var? Göç var. Göç olduğu için de o gelişme tamamen kendini kapatmış durumda görünüyor. Bizim evlerimiz genelde betonarme. Yani eskiden e, ağaç, o güzelim evler vardı. Onlar yıkılıp yerine betona örme evler yapıldı. Tabii insanlar şöyle baktığında keşke o günlerde tadilat yapsaydık, evi güzelleştirseydik, betonarme yapmasaydık diyor. Çünkü o ağaç evlerin güzelliği daha başka, daha farklı. Çünkü beton yazın sıcak, kışın soğuk ama o evler öyle değil. Yazın serin, kışın sıcak. Yani öyle farklı bir e, yapıydı yani o evler. Ama tabii biz onların kıymetini bilemedik. Öyle e, modern olmayı çok sevdiğimiz için biraz Avrupalaşmayı çok seviyoruz biz. Yani kendi kültür ve değerlerimizi pek koruyamadığımız için biraz o konuda eksiyiz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi güzel bir tepeler, güzel bir doğa, güzel bir manzara. Yani e, dinlenmek için, nefes almak için, doğayla iç içe olmak için, doğayla kucaklaşmak için böyle yerleri gerçekten sizlere tavsiye ederim. Yani biz ayda bir iki defa gidip geliyoruz ve e, gerçekten nefes aldığımızı, e, bu duyguyu bize e, yansıtıyor. Gerçekten harika bir doğanın içinde olduğumuzu hissediyoruz. Çünkü dediğimiz gibi yollarımız güzel. Yani e, yol virajlı olabilir. Yani yol biraz kısmı olarak zaman zaman dar olabilir. Önemli olan yolun bozuk olmaması. Yol bozuk değilse sıkıntı yok. Yani yollarımız güzel. Köy, hele köy yollarımız gerçekten çok çok güzel. Bizim aradaki dediğimiz gibi sadece Devrek Ereğli yolunda bir e, bölüm kaldı. İnşallah o da yapılır.
Doğayla iç içe olun. Doğadan ayrılmayın. Doğadan ayrılmazken tabii Ali Ataran Uçuva YouTube kanalından da ayrılmayın. Buraya abone olmayı, isteklerinizi, yorum önerilerinizi yazmayı unutmayın. Burası sizin yeriniz, burası sizin kanalınız. Biz elimizden geldiği kadar sizlere en iyisini yapmaya, en iyisini aktarmaya çalışacağız. Şu drone üzerindeki e, acemilik dönemimizi bir atlatalım. Çünkü e, dronlarda biliyorsunuz e, yine hani uçuş süresi otuz dakikanın üzerinde olsa bile bu çekim süresi bunlarda kısıtlı. Çekim süresi on iki, on üç, on dört, on beş dakikalara buluyor. Rüzgar varsa çekim süresi biraz daha düşüyor. Çünkü güç sarf ediyor. Güç sarf edince bütün şey bataryaya biniyor. O yüzden e, yirmi beş dakikalık bir uçuş drone'unda yaklaşık on iki on üç dakikalık bir net görüntü alabiliyorsunuz. Bu da yeterli mi? Evet, zaten bir köyü şöyle dolaştığınızda iki üç dakikalık bir görüntüyle sizlere yetiyor. Evet, bizi izlediniz. İyi seyirler diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı, öneri ve isteklerinizi yazmayı unutmayınız. İyi seyirler, iyi eğlenceler diler. Teşekkür ederiz.